Selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Ee, tavuk şinitsel var menümde. Ee, bunu bir dürüm kıvamında yaptım. Pratik olsun istedim. Bugün e, çok vakit ayıramadım buna. E, umarım mazur görürsünüz beni. E, tavuk şinitsel yiyeceğiz ve size anlatacak birkaç konum mevcut. <laughs> Kolamızı içelim. Ee, hoş geldiniz. Şimdi ben size şundan bahsetmek istiyorum. Bir ısırıktan sonra. Ben e, benim bahsetmek istediğim konu şu. Neden YouTube? Neden mukbang? Veya neden bir başka video içerikleri? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben YouTube kanalına ilk önce iki bin yedi tarihinde abone oldum. Bunu da şöyle, hani çoğumuz gibi değil, yani çeşitli videolar izlemek adına bir üyelik değil, video yüklemek adına oldum. Ee, nasıl bir video yükledim? Ee, sene kaçtı? Yanlış bilgi vermemek adına söyleyeyim. Ben bir müzisyenim. Ee, daha önce bu konudan bahsettiğimi hatırlıyorum. YouTube'da amatör şarkılarım, kendi bestelerim e, halihazırda var. Onlara yeni bir düzenleme yapma fırsatı elde edemedim uzun zamanlardır. Ama ben ilk kez YouTube'a üyeliğimi burada düzenlediğim amatör şarkıları e, kaydetmek, yani daha doğrusu yapılan kayıtları dinletebilmek adına bu üyeliği oluşturmuş idim. İlk videomu da e, yani iki bin yedi iki bin sekiz senelerinde yükledim ama sonrasında sildim çünkü çok daha fazla şarkım vardı. Ama bana çok amatör geldiler. Kendi şarkılarım olması e, bir kenara, bir kenara bırakırsak e, çok amatör geldiler ve gerçekten e, orada yer almasını istemedim. O yüzden zaten amatör düşünüyordum. Ama benim oraya üyeliğe başlama yılım iki bin yedi ve yükleme e, yaptığım yıl iki bin yedi. Daha sonrasında iki bin on birde e, bir ev stüdyosunda Kuzenimle beraber bir kayıt yapmak hevesine girdik. Boş vaktimiz çoktu. İşte okuldan artan zamanlarda ve üniversiteden. Ve üniversite bittikten sonra iş arama e, zamanlarımızda daha değerli vakit geçirebilmek adına ve ikimiz de müziği seviyorduk. Müzisyen, e, o da müzisyendi. Ben de kendi çapımda bir müzisyendim ve söz yazmak istiyordum. Sözlerimi de yazıyordum. E, çok daha fazlası e, bende hala mevcut. Belki zamanı gelince onları da birleştirip sunarım. E, ama amatör kayıt yapmaya iki bin on bir yılında başladım. E, YouTube'a ilk videolarıma bir belki göz atmışsınızdır. Belki de bu videodan sonra göz atarsınız. E, yani dediğim gibi amatör kayıtlar ama bende duygusu ve yeri olan kayıtlar. O yüzden hala duruyorlar. Seneleri mevcut, tarihleri mevcut. iki bin on birde de e, videolarımı, yani şu an hali hazırda bulunan videolarımı yükledim. Bunu daha öncesinde de yüklemiştim ama onları sildim. Çünkü çok amatör idiler. Gel gelelim. Beste yapıp satma hevesi ve furyası vardı o zamanlarda. Ee, belki benim dönemimde insanlar varsa e, e, bilirsiniz. Ve müziğin içindeyseniz bilirsiniz. Ankara'da bu işler çok zor dönüyor idi. Şu an nasıl bilmiyorum. Ee, o zaman çok zordu. Ve bu işin merkezi, nasıl ki finansın merkezi İstanbul, müzik piyasasında merkezi İstanbul'du. Ben İstanbul'a gittim. İstanbul'da arkadaşlarımın evinde kaldım. Belli e, sürelerde gidip geliyordum. E, belli süre orada kaldım, yaşadım. Çok büyük bir süre değil tabii ki bunlar ama yani iki bin üçten belki iki bin ona kadar, iki bin on bire kadar gidip geldim. Sonrasında da gidip geldim. Tabii çok sık aralıklarla gidip geldiğim zamanlar da oldu. Uzun altı ay gitmediğim zamanlar da oldu. Neyse, uzatmayayım. Müzik sektörünün içinde var olmaya çalıştık. Ama hayat insanlara belli yol ayrımları sunuyor. Karar verme zamanları sunuyor. Ben de Kral T V'den bir iş teklifi almıştım. Ta o zaman. <laughs> Da da. Kral T V'den bir iş teklifi almıştım. Ama e, bu teklifi geri çevirmek zorunda kaldım.
Yani nedeni burada konuşulacak mevzular değil belki ama e, olmadı bir şekilde ve askere gittim. Sonrasında müzik kaldı, YouTube kaldı, işte o kaldı, bu kaldı, bilmem ne falan derken her şey kaldı. Benim belki de normal handicam'le çektiğim kamera görüntüleri, e, yani gezi görüntüleri, biz o zaman gezi görüntüleri falan diyorduk yani sonradan o vlog'a dönüştü, işte başka bir hal aldı Türkiye'de ve YouTube e, kanalında, YouTube mecrasında. Dolayısıyla yani iki bin yedi senesinde bir YouTuber olabil-, olabilmek ya da bunu düşünmek çok ileri belki de zekaların ürünüydü. Benim hiç kanalım orada değildi. Zihin kanalım orada değildi. Ben gerçek piyasada e, var olmak istiyordum. Müzik piyasasında. E, dolayısıyla onunla alakalı çalışmalar yaptım. Ama yol dediğim gibi ayrımlar e, yaratabiliyor ve bu yol ayrımlarında siz karar verme durumunda kalıyorsunuz. Bu arada anlatırken ikinci dürümüme geçtim. Yani bu dürümün lezzetini anlatmama gerek yok. Yani şöyle söyleyeyim. Hazır bir dürüm ne kadar lezzetliyse o kadar lezzetli. <laughs> Daha sonrasında o işler bir kenara bıraktık. Müzik sektörünü bir kenara bıraktık. Kuzenimle yaptığım besteleri, şarkıları, daha doğrusu kayıtları bir kenara bıraktık. Herkes kendi yoluna dağıldı, gitti. Sonrasında YouTube'u tabii aktif kullanabilmek adına ben çeşitli zaman dilimlerinde kendi çaldığım, e, kendi çaldığım çok güzel bir Türkçe olmadı. Özür dilerim. Yani böyle bestesini kendim yapmadığım popüler şarkıları solo gitarla çalarak ve söyleyerek kaydettim zamanında. Onları da YouTube'a ekledim. Daha sonrasında onları da kaldırdım. Yani demem o ki YouTube'la alakalı sürecim uzun seneler önceydi ama sadece müzik sektörü içinde e, ve solist olarak hala söylemek isterim, yapmak isterim ve e, aklınıza şu soru gelebilir. Yahu arkadaşım, müzik devam etmemiş ya da devam etmeyi tercih etmemişsin YouTube'da. İşte gezi mezi durumları zaten e, şu an yapamıyoruz. Vlog çekemiyoruz ya da herhangi bir sohbet muhabbet şeyi çekemiyoruz. Videolar çekemiyoruz. Niye mukbang yapıyorsun be adam diyebilirsiniz. E, ben de bunun cevabını hemen size vereyim. Ben aslına bakarsanız mukbang e, durumuna, videolarına, içeriklerine Veya YouTube'da oluşan herhangi bir içeriğe hiçbir zaman karşı olmadım. Herkesin kendi tercihi, kendi beklentisi ve istekleri doğrultusunda video yükleyebileceği bir platform olduğunu düşünüyorum. Hal böyle olunca da neden mukbang? Ben dedim ki e, karşılıklı sohbet edemediğim zamanlarda bir kameranın karşısına geçip nasıl sohbet edebilirim? Ne yapabilirim acaba dedim. Araştırdım, araştırdım. Etrafımda da bu e, video içeriğini gayet güzel e, durumlarda yapan insanlar da vardı. Ve halihazırda geçmişe baktığımda YouTube'u, YouTube içeriğinde bu e, mukbang videolarını e, güzel, gayet dolu dolu içeriklerle çeken yüzlerce belki de insan var. E, bence hepsi trilyoner olsunlar. Ben bunu canı gönülden destekliyorum. Hepsinin trilyon tane e, takipçileri olsun. Bu da çok bana samimi geliyor, güzel oluyor. Ben severim. Başarılı insanı, her türlü başarılı insanı, e, emeğe gösteren insanı severim. Bu konuda da bir sıkıntı yok. O yüzden dedim ki ya arkadaş ben yemek yiyorum. Böyle bir içerik var. Mukbang içeriği var. Acaba ben ne yapabilir miyim? Çünkü sizinle doğrudan iletişimi birebir sağlayabileceğim, yani siz olmasanız bile size direkt kendimi anlatabileceğim bir video içerik türü. Niye? Çünkü gezemiyoruz. Bir şey yapamıyoruz. E ben müziği de o anlamda biraz ara, ara vermiş oldum. Bu anlattığım içeriklerinden bahsettim ama bu durumlardan ötürü. E, dolayısıyla dedim ki YouTube'da üyeyim. Geçmişten de üyeyim. Geçmişte videolarım da var. Böyle bir içerik var. Böyle içerikle e, insanlarla iletişim kurmayı çok seviyorum. Konuşabilmeyi çok seviyorum. Paylaşabilmeyi çok seviyorum. Böyle ulaşabilir miyim acaba? Ve bu acabalarım yüzünden de ilk videomu çektim. Ki şöyle bir şey var. Yani benim e, gördüğüm bu video içeriğini yapan insanların çok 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 yüksek takipçileri var. Çok da güzel video içerikleri üretiyorlar. Çok da kaliteli video üretiyorlar. Benim şurada yüz altmış küsur takipçim var. Yani benim e, çok yüksek kaygılarım hiçbir zaman olmadı. Ne kadar çok insana ulaşabilsem benim için o kadar kar. Ama bu kar maddi anlamda değil. Ben iletişimden yanayım. E, samimi iletişim kurmaktan yanayım. O yüzden ben işin o kısmına bakıyorum. Tabii ki bunun yani böyle bakarken bir maddi getirisi de olacak kıvama gelirsem bu hep beraber bir iletişim halinde ve bundan kaynaklanan bir e, kazanç olacak bana. Olabilir. Onun için daha oho yüz elli milyon tane sene var gelirse.
Gelmesi için bir çabam, yani çabam tabii ki var ama deli gibi bir arzum var mı? Gelirse amenna, gelmezse yapacak bir şey yok. Yani o anlamda gelsin diye kimsenin ayağına basmak, kimsenin yapamadığı şeyleri yapmak istemem. O yüzden gerek duymuyorum bu tip durumlara. En eski YouTuber benim. Aslında benim. <laughs> Ha, bunu neden söyledim? Çünkü düşündüm. Baktım ki yani e, bu içerik e, Türkiye'den çıkmış bir içerik değil diye düşünüyorum. Öyle biliyorum. O yüzden e, bahsettiğim gibi YouTube'un içeriği de e, herhangi bir zümreye ait olmadığı için kendi yorumumla, buradaki bu yorum çok önemli. Kendi yorumumla, kendi işte background'umla yapmak istedim. Bunu da bu, bu yüzden devam ediyorum. Bu yüzden sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Yoksa kimse ha, kameranın karşısına geçip de yemek yiyip kendini deli gibi kendi kendine konuşmaz herhalde diye düşünüyorum. Ben şu an cidden sizinle konuştuğumu, sizinle iletişim halinde kaldığımı hissettiğim için konuşuyorum. Ve bunun yanında da yemek yiyorum ki bu içeriğin e, gereklilikleri bunlar olduğu için. <laughs> Durum bundan ibaret arkadaşlar. Flash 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 açıklamalar buraya kadardı. Bugün de doyduk. Umarım her şey yolundadır. Lütfen e, eğer bu izlediğim içerikleri, yani izlediğiniz içerikleri e, onaylıyorsanız, hoşunuza gidiyorsa, gitmeyen yanları da yazın, giden yanları da yazın. Ve tüm bu e, küme içinde eğer e, beni izlemeye devam etmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. E, beni diğer sosyal medya mecralarından da takip edebilirsiniz. E, kendinize dikkat edin. Tekrar görüşmek üzere.